Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Hocamız değerlendirmeyle başlayacak. Sonrasında da sizlerin sorularıyla varsa devam edeceğiz hocam.
Öncelikle merhaba. Ee, Hatayspor hem geçen seneki şampiyonluğundan dolayı hem de lige e, yaptığı giriş ve oynadığı oyun, aldığı sonuçlar iyi bir takıma karşı e, oynadık. Onun için bir kere Hatayspor'u ve Hatayspor teknik heyetini e, böyle bir takım oluşturdukları için e, tebrik ediyorum. Bizim açımızdan yedinci gün, üçüncü maç. Bunun bir tanesi yüz yirmi dakika. on üç on dört tane oyuncu üzerinden oynadık. Ve oyun kalitesi belki olmadı ama bazen korumak, bazen mücadele etmek, bazen duygunu devreye sokmak, oyunun diğer bölümlerini, hayat hep bir takım deneyimler kazandırıyor hepimize. Ee, belki oyun tatmin etmiyor ama pragmatik olarak sonuç almamız gereken bir durumu gerçekleştirmeye çalıştık bugün ve bunun karşılığını aldık. altı maç, dört galibiyet. Ee, yukarıya doğru kafasını kaldıran Trabzonspor. Eksikler var mı? Evet, çok eksiklerimiz var. Hem oyun olarak hem oyuncu olarak bunların üzerinde çalışıyoruz. Mevcutta da sonuç almaya çalışıyoruz. Şimdi e, yorgun, yoğun bir haftadan, e, hafta sonunda yoğun bir maç trafiğimiz var. E, bu dört günü en sağlıklı biçimde e, dinlenerek e, geçirip e, hafta sonraki maça hazırlanacağız. E, rakibimizi tebrik ediyorum. Oyuncularımı da aynı şekilde tebrik ediyorum.
Soru var mı arkadaşlar?
Hocam sorumuz yoksa e, öncelikle başınız sağ olsun. Hocam, e, kulüp başkanımız, kulüp başkanı ve teknik direktörümüz Özkan Sümer'in vefatıyla ilgili bir şeyler söylemek
Evet, maçtan evvel basın toplantısında söylemiştim, e, öncesi yayıncı kuruluşa söylemiştim. İyi hatırlattığın için teşekkür ederim. Tekrar e, bahsetmek istersek aslında e, buralara sığmaz. E, şöyle, hem futbolculuk, e, bir e, Türk e, başkanlık yapmak, teknik direktörlük yapmak, Anadolu'da bir şampiyonluk yaşamak ve hala en son bir sene öncesinde bir eğitim seminerinde konuşmacıydım, yan yanaydık. Hala kendini geliştiren böyle bir insana ve bugün herkes arkasından çok iyi konuşuyor. Bazen kupalar alırsın, almazsın ama seksen yaşında hayatın her bölümünde insanlara çok önemli dokunuşlar yapmış bir futbol adamından bahsediyoruz. Onun için e, benim için de şöyle bir yeri var. Benim ilk Trabzonspor teklifimi Özkan Hoca yapmıştı. Buraya Trabzon'a transfer olduğum gün beni arayandı. Hatta geçen hafta da yanına ziyarete gidecektik ama o güçlü bir karakter herhalde kendini göstermek istemedi. Onun için e, Herkesin başı sağ olsun.
Hocam e, öncelikle tebrik ederim galibiyetinizden ötürü. Ancak bugün e, Trabzonspor galip geldi. Duran toptan bir gol buldu. Akan oyunda bugün çok etkili olamadı Trabzonspor. Bunu genel olarak yorgunluğa mı bağlıyorsunuz?
Yok. Ee, yorgun. Bazen biraz evvel dediğim gibi hayat bir takım deneyimler kazanıyor. Bazen oyunda pragmatik düşünmen zorundasın. Bazen istediğin gibi oyun akmazsa oyunun başka bölümlerine geçersin. Biz bugün biraz pragmatik, kısa sonuçtu. Alamayabilirdik de ama bir duran topun devamını attık. Duran top yüzde elli yüzde altmışlarda bu ligde hem savunmada hem hücumda maç çözen ve maç kazandıran bir durum. Bugün biz kazandık. Ee, iyi bir takıma karşı kazandık. Onun için Hatayspor'u tebrik ediyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar arkadaşlar.
Sağ ol. İyi akşamlar.
Kolay gelsin. Hocamız maçın değerlendirmesini yapacak. Hocam buyurun. Hazırız.
Öncelikle Türk futbolunun ve Trabzonspor'un saygıdeğer hocasının bugün vefat haberini aldık, Özkan Sümer'in. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, sevenlerine, ailesine ve Trabzonspor camiasına başsağlığı diliyorum. Maça gelirsek, e, sezonun belki de en iyi futbolunu oynayan bir Hatayspor vardı bugün. İlk dakikadan doksan dakikaya kadar baskılı önde oynayan, topu kazandıktan sonra kenarlardan olsun, merkezden olsun hücum e, yapmaya çalışan bir tek golümüz eksikti. Bugün bir kez daha futbolun adaletli olmadığını yaşamış olduk. Gerçekten maçı beraberliğe üzüleceğimiz bir maçta e, mağlup olduk. Ama oyuncularım e, sahada her şeyi denediler. Bir tek golümüz eksikti. Onlara bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çalışacağız. Kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. E, biz böyle oynadığımız sürece e, on maçtan belki bir tanesini böyle mağlup oluruz. Bugün bu, buna denk geldi. Dediğim gibi e, doksan dakika boyunca her şeyi denedik. E, Trabzonspor'un karşımızda özellikle e, ilk on dakika e, bizim önde yaptığımız baskıdan sonra seksen dakika boyunca sadece topu arkadan öne şişirip ikinci toplarla pozisyon bulmaya çalıştı. Yoksa herhangi bir pozisyon, bir hücum varyasyonuyla bizim kalemize gelmediler. Savunma oyuncularım da dahil hepsi çok iyi konsantre olmuştu. Duran toptan yememiz çok üzücü çünkü bunun çalışmasını yapmıştık, analizlerde de göstermiştik. Ama işte futbol bir saniyelik belki konsantrasyon eksikliği maalesef pahalıya mal oluyor. Onu da çalışacağız, onu da düzeltmeye çalışacağız. Dediğim gibi çok üzgünüm ama e, hemen yine pazartesi günü yine bir önemli deplasman maçımız var, Antalya maçımız. Şimdi ilk defa uzun süredir e, oyuncuların bir altı günlük bir arası olacak. E, siz de biliyorsunuz yaklaşık son yirmi günde yedi tane maç oynadık. Çok yoğun bir tempoya, tempodan çıktık. Oyuncularıma bu kez bu, e, bu e, dönemde çok feda, fedakarlıklar yaptılar. E, dediğim gibi inşallah e, Daha da iyi olacağız. Geliştireceğiz kendimizi. Oyuncularımız zaten sağ olsun çalışıyorlar. Kendilerine iyi bakıyorlar. Devam edeceğiz. İnşallah bu skorlar da e, bize bu oyuna dönecek.
Var mı soru?
Öncelikle skor olarak geçmiş olsun ama mücadeleden dolayı ben de Hatayspor olarak tebrik ederim sizleri.
Evet.
Ancak e, federasyonun aldığı bu minimum dokuz futbolcuyla e, sahaya çıkabilecek kararı var. Bununla ilgili düşünceleriniz nedir hocam?
Ya fut, federasyonun sanırım burada vermek istediği mesaj her türlü maçları oynatacağız. Ee, tamamen ona yönelik bir verilen karar. Çünkü ikinci yarı şimdi e, çok yoğun geçecek. Zaman daralıyor. Artık maçları çok erteleme fırsatı da olmayacak. Ona göre takımlar herhalde e, şimdi sayıyı da arttırmışlar. Ona göre transfer döneminde e, takımlar e, oyuncu sayısını çoğaltıp o duruma düşmemek için gereken hamleleri yapacak. Biz de dahil.
Peki bizde hocam şu anda statü gereği e, kadromuzda bulunmayan futbolcu var mı? Onları tekrardan kadroya dahil edeceğiz mi?
Bizde böyle bir sıkıntı var biliyorsunuz. yirmi bir kişilik kadroyu eğer doldurursak on iki yabancı alabiliyoruz. on dört yabancı aynı, aynı zamanda kadroyu alamıyoruz. İki tane yabancı oyuncumuz şu anki e, en son maçlarda İdir'le e, Helder'i alamıyoruz. Onlar da iyi çalışıyor ama bir karar vermemiz gerekiyor. on iki yabancıyı alırken e, dediğim gibi e, öyle bir e, kadroyla çıkıyoruz. E, biz de dediğim gibi e, şimdi takip edeceğiz işte çünkü e, o sıkıntıyı yaşamamak için e, gereken yerlere eğer takımımızı güçlendirebilecek oyuncuları bulabilirsek, bu rekabete girebilecek, bu oyuncu grubunu hem karakter olarak da hem futbol kalitesi olarak da oyuncularımızı daha iyi yere getirecek oyuncu grubu bulursak e, biz de dediğim gibi kadromuzu e, takviye yapabiliriz ama onunla ilgili herhangi daha şu an bir şeyimiz yok. E, bunu da işte şu an yoğun bir maç temposundan çıktığımız için çok fazla fırsat bulamadık. Şu an biz tamamen maç analizlerine yo- e, yoğunlaştık ekibimizle beraber. Çünkü iki üç günde bir maç var. Kendi maçımızı analiz yapıyoruz, oyuncularla paylaşıyoruz. Hemen peşinden rakibi analiz yapıyoruz. Bunlar e, süreç alan şeyler. Dediğim gibi e, biz de takip edeceğiz ve ona göre hamlemizi yapacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. yüz kırk bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.